Bu ülke, bu topraklar üzerinde yaşayan her dilden, her görüşten, her inançtan insanıyla birlikte hepimizin ülkesi. Bu sebeple biz yarım asırlık siyasi hayatımız boyunca bu anlayış ile adımlarımızı attık ve bu, bu istikamette hizmet ettik. Nitekim toplumu kucaklayan, ayrım yapmayan, kutuplaşma ve kamplaşmanın karşısında olan bu anlayışımızın meyveleri geçmişte koalisyonlarla gerçekleştirdiğimiz manevi değerlerin ihyası, Kıbrıs Barış Harekatı, ağır sanayi hamlesi, havuz sisteminin kurularak çalışanlara ciddi zamların yapılması ve D sekizlerin kurulması ile ortaya çıktı. Biz her daim bu ülkenin refahını, huzurunu ve saadetini önceledik. Milletimiz için ne yapılması gerekiyorsa tereddüt etmeden icra ettik. Bu tavrımızı bugün de sürdürmekte kararlıyız. İnanıyoruz ki Türkiye'nin sorunları ancak farklı görüşe sahip siyasilerin, insanların bir araya gelerek diyalog kurmaları ile çözülebilir. Bu sebeple her görüşten, her siyasi partiden ve her anlayıştan insanlarla ülkemizin sorunlarını görüşmeye ve çözüm yolları aramaya bundan sonra da devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Asiltürk Bey'i ziyaretini de bu çerçevede değerlendiriyoruz. Bir diyalog kurulmuş, bir adım atılmış, bir ziyarette bulunulmuş. Bunu ne çok küçümsemeye ne de abartmaya gerek olmadığı kanaatinde olduğumuzu da ifade etmeden geçemeyeceğim.